Evet arkadaşlar, şu anda göbek, dolaman ve tilkişen zamanı. Tilkişen nasıl bir şey? Evet, görüyorsunuz şöyle. Bu ağacı, bu da meyvesi. Ve tabi alt tarafı sert oluyor. Biraz daha üst tarafından kopararak yumurtayla çok güzel olur. Bakalım daha ne kadar bulacağız. Sağ ol. Epey bulduk. Hem tilkişen, tilkimen diyoruz. Hem de lalelerin içinde. Görüyorsunuz hemen arka tarafımda. Her yerde, her yerde ve her renkten var. Görüyorsunuz. Oldu iki. Beyazı da var. Sarı var. Şuraya bak. Her renk var. Baharın müjdeleri. Ne güzel, her taraf renk renk.